İnşallah çocuklarınızı medreseye gönderirsiniz. Bizim Ahmet Hoca Sellemeullah inşallah hep söylüyor bunları size tabii. Dikkat edelim inşallah. Kızlarımızın tek gideceği yer bu kız medreseleri vardır. Oraya gidecekler. Kız medresesi, dikkat edin. Hocaları hanım, müdüreleri hanım, arkadaşlar hanım. Hiç erkekle işleri yoktur. Böyle sağlam bir yer yani cevap bismillah. Ya Rabbi uyandır bizi. Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Kusurlarımızı bağışla ya Rabbi. Bundan sonraki kusurlardan bizi muhafaza eyle ya Rabbi. Bu külliyeye yardım edenlere yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve ya hayrın nasirin. Velev gönlüyle yardım edenlere yardım eyle ya Rabbi. Bunun tamamlanması nasip eyle. Şenlenmesini nasip eyle. Arapça ilimlerle, tefsirle, hadisle, akaidle, fıkıhle, tasavvufla, Arapça ile doldur ya Rabbi. Bunun emsali çok daha medreseler yap bize ya Rabbi. Çok daha külliyeler yap bize ya Rabbi. Bu millet âli himmettir ya Rabbi. <laughs> Bunlara nasip et ya Rabbi. Bu iyiliği yaptır onlara ya Rabbi. Ahirette yavan gitmeyelim ya Rabbi. Harçlıksız gitmeyelim ya Rabbi. Hazırlıksız gittir bizi ya Rabbi ahirete. Dualarımızı kabul eyle. Geçmişlerimize rahmet eyle. Analarımız, babalarımızı affetti, bizden razı eyle. Tüm ehli hukuku bizden razı eyle. Talebelerimize, onlar medrese yapanlara ve onların hocalarına iyi niyet, keskin zeka, ulûm-i nâfi'a, amal-i salihe, ahlak-ı hamide, ihlas-ı ketir ve okumakta ve okutmakta heves bakımından ve kudret bakımından ziyadelik ve rızaullah'ta terekkiyat ihsan eyle. Cümlemizi bu duaya ilhak eyle.